Şu olayı merak ediyorum. Bunun son 2 dakikası. Onda birinciyim şu anda. Yemek yemede daha var. Bunda gerileyebilirim. Bunda da daha var. Şöyle bir şey var. Arabaları şöyle 5 kat yapayım. Yani işte modifiye ettiriyor. Partnerim var burada. Tamamlayıp büyük ödülü almaya çalışıyoruz. Ama şurada diğer ikisini ekleyemiyorum. Yani ekliyorum. Davet gönderiyorum takım arkadaşlarıma. Tabii ki de kimse gelmiyor. Takımda şöyle böyle bir takımım var. Adı işte Mother Truckers. Ama çok aktif bir takım değil. O yüzden bu takımdan çıkacağım. Şu anda değil de birkaç görev daha tamamlayayım. Böyle kartlar var. Kartları tamamlayıp ödül alıyoruz. Şöyle, bunlar yeni kartlarım. Onlar da <clears throat> ünlem işareti oluyor. Böyle işte 162 tane toplamam gerekiyormuş. 64 tane var. Bu arada ben bu oyuna yeni başladım. En son 21. seviyedeydim. Sonra bir anda bir baktım 321 oldu. Nasıl oldu, ne oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle profilim. Yani 2024 yılında ben bunu açmışım. Oynamışım demek ki. Ama hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Yani neyi hazır ettim ben ya? Etkinlik düşük falan zaten. Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Ha, evet bak. Ödül alıyorum şu anda.
Evet, güzel. Yeni kartlar. Evet, iki tane yeni kart verdi. Diğerleri de diğer kartların, yani önceki çıkan kartlardan da çıkabiliyor. Onların üstüne ekleniyor. Şimdi şöyle göstereceğim bir saniye. Eklenenleri şöyle açıyoruz. Mesela 70 tane yıldızım var. Çoğaldıkça bunlardan birini seçebiliyorum. Şöyle.